Adil geziyor. Bir daha.
Adil geziyor.
Ay kurbanım sizlere. Tokat'tan mı geliyorsun da kız sen almuslu musun? Tokat'tan mı geliyorsun da kız sen Zileli, Turhallı, Erbaalı, Niksarlı, Reşadiyeli misin? Ben seni alacağım da sen beni alır mısın? Selam arkadaşlar. Adil Geziyor YouTube kanalıma hoş geldiniz. Türküden de anladığınız gibi bugün neredeyiz? Bugün Tokat'tayız. Evet arkadaşlar, Tokat'ı gezerken İstanbul'dan gelen Tokatlılar, Tayland'dan gelen Tokatlı, İstanbul gelen Tokatlılar, yani memleket bambaşka. Nereye giderseniz gidin Memleketi görüyoruz değil mi abim?
Rahim ziyaret.
Evet, hep beraber şimdi Adil geziyor diyeceğiz, tamam mı? 1, 2, 3. Adil geziyor. Bir daha.
Adil geziyor.
Ay kurbanım sizlere. Ya Tokat olsun da Çamurdan olsun.
Çamurdan olsun.
Eyvallah.
Evet.
Bu videoda sizlere Tokat'a geldiğinizde nereleri görürsünüz, nereleri gezebilirsiniz, nerelerde zaman geçirebilirsiniz onları göstereceğim. Zaten daha önceki videolarımda Tokat'ın genel olarak tarihini anlatmıştım. Yalnız Tokatlı için, yani Tokatlı olduğum için değil ama Tokat gerçekten mükemmel. Yani iyi hizmet verilmiş. Her yeri çok temiz, pırıl pırıl. Gerçekten mükemmel. Zaten bir Tokat var, bir de Erbaa var. Maalesef diğer ilçeler için aynısını söyleyemeyeceğim. Öbür yerler biraz işler acısı. Gerçekten mükemmel düşünülmüş. Böyle kanal boyunca gördüğünüz gibi eğlence yerleri, çocuklar için salıncaklar, yani çocuklar için o eğlenebileceği çocuk parklarından alın da insanların yürüyebileceği piknik alanları falan gerçekten çok mükemmel. Dediğim gibi bir Tokat, bir Erbaa gerçekten güzel hizmet verilmiş. Belediye başkanlarını ve tüm ekiplerini tebrik ederim. Tokat biliyorsunuz 220 bin civarında bir nüfusa sahip ve Türkiye'nin en eski yerleşim alanlarından birisi, onlarca uygarlıklara, medeniyetlere ev sahipliği yapmıştır.
Hemen Tokat'ın girişinde gördüğünüz gibi merkezde tarihi taş köprü. Buraya geldiğinizde ailenizle beraber eğlenebileceğiniz, gondollarla böyle bir Tokat turu yapacağınız bir yerde düşünülmüş. Yalnız ben geldiğimde su pek fazla yoktu ama su dolduğunda buranın üzerinde gondollarla aileler geziyor ve burası da bir çay bahçesi. Geldiğinizde çayınızı, kahvenizi içersiniz ki ben geldiğimde önce bir kahve içtim. Ondan sonra çekime devam ettim.
Yakında kitap sergisi var. Kitap imza günü yanılmıyorsam. Onun için arkadaşlar hazırlık yapıyorlar. Bu videoda sizlere Tokat'a geldiğinizde böyle nasıl bir gününüzü geçirebilirsiniz ve Tokat'ta nereleri görebilirsiniz? Buraları az, öz ve kısa olarak sizlere tanıtacağım. Zaten Tokat'ın genel olarak bir tanıtımını daha önceki videolarımda yapmıştım. Evet, şimdi Tokat'ta geldiğinizde nereleri gezebiliriz Tokat merkezde?
Plevne Savaşı kahramanı Gazi Osman Paşa Tokatlı. Gurur duyuyoruz tabii ki kendisiyle. Aynı zamanda hemen yan tarafta da yine Gazi Osman Paşa ismini taşıyan bir stadyum var. Gazi Osman Paşa Stadyumu. Hemen oranın karşısında bir park var. Parkta da hanımlar kıraathanesi var. Sadece hanımlar için. Yani hanımlar evde böyle dizilere falan bakacağınıza gelip burada zaman geçirebilirsiniz. Kim demiş Tokat'ta fil bulunmaz diye ve bu aynı parkın içerisinde farklı farklı hayvan figürleri görebilirsiniz. Güzel yapılmış. Yani oturma alanları, çay kahve içebileceğiniz yerler var. Güzel, gerçekten park güzel. Ağaçların gölgesinde falan oturan insanlar oluyor. Gelip burada hatıra resmi. Gerçi Türkiye'de olmayan hayvan bunlar ama yani Türkiye'de tabii ki hayvanat bahçelerinde var ama böyle her yerde gördüğümüz hayvanlar değil. Filler veya maymunlar, aslanlar, kaplanlar. En azından burada makette olsa gelip bir hatıra resmi çekebilirsiniz.
Tokat Meydan'a geldiğinizde bakın hemen burası Tokat Meydan. Hemen şurası Taşhan, Tokat Kalesi ve hemen buranın civarı da tarihi Tokat evleri var. Kervansaraylar falan var. Şimdi ben sizlere onları göstereceğim. Yani Tokat'a geldiğinizde bir gün rahatlıkla gezip Tokat'ın güzelliklerini görebileceğiniz bir yer. Evet, şimdi gezelim ve görelim.
Tabii ki Tokat'a geldiğinizde Tokat Kalesi, Taşhan, Tokat evleri, burayı gezmeden gitmeyin derim sizlere. Gerçekten güzel yerler.
Hemen meydanın yanında aktarlar var ve genellikle yöresel ürünlerin satıldığı küçük tarihi mağazalar var. Buralara gelip gerek yöresel ürünlerden gerek aktarlardan baharat tarzı istediğiniz hemen hemen her ürünü bulabilirsiniz. Ben buradan genellikle ıhlamur falan alıyorum. Ben ıhlamur çayını sevdiğim için direkt orijinal ıhlamurun kendisini alıp kendi ıhlamur demliyorum. Tabii ki Tokat'a gelen zile pekmezi bilhassa olmazsa olmaz. Tokat yaprağımız yani bu dünyaca ünlü Tokat'ın meşhur yaprağı. Taşhanımız da burası arkadaşlar. Taşhanın içerisine girdiğinizde hemen böyle merdivenlerden sağlı ve sollu ikinci kata çıkış yeri var. Alt kat olarak bu şu andaki gördüğünüz alt kat kafeterya ve Tokat'a ait yöresel ürünlerin yazmalarının falan satıldığı yer. Şimdi Taşhan'ın içerisini gezelim.
Bu bölgede Kuyumcular Çarşısı ve tarihi Tokat evleri var. Buradan da zaten kaleye çıkış yeri falan. Şimdi burada da yine Tokat'a ait yöresel ürünler, hediyelik eşyalar satılıyor. Ve gördüğünüz gibi buradan da direkt yukarı şimdi göreceğimiz deve kervanının geçtiği yerlere doğru ilerliyoruz. 5. ve 6. yüzyıla ait olduğu bilinen Tokat Kalesi ve Tokat Kalesi'ni gezmeden gitmeyin derim. Yani gerçi tamam çıkması biraz yüksek ama gerçekten çıkmaya değer. En azından Tokat'ı böyle hem kuş bakışı izlemiş olursunuz hem de içerisindeki tarihi yerleri görmüş olursunuz. Tarihi Tokat Kalesi.
Kervanın ne kadar gerçeğini göremesek de en azından maketini gördük. Bakın kervanın önünde giden eşek arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi? Ve bunlar da develer. Develer eşeklerin hakkında ne düşünüyor size söyleyeyim mi? Develer diyor ki şu üzerimde taşıdığım tonlarca yüke üzülmüyorum ama şu eşek önde bize rehberlik yapıyor ya, o beni kahrediyor diyor. Aynen işte <laughs> bazı yerlerde bazı eşekler önde gidiyor ama kervan arkada, maalesef yapacak bir şey yok. Arkadaşlar burası tarihi Ali Paşa Hamamı. Tokat'a geldiniz, yoruldunuz, terlediniz. Hemen girin bu hamama, şöyle güzel bir kese yaptırın. Biliyorsunuz hamamlardaki tellaklar yani keseciler Tokat'tan çıkar. Böyle güzelce bir çimin, o kirinizi terinizi hamamda bırakıyorsunuz. Ondan sonra evinize böyle rahat rahat kirden arınmış bir şekilde gidiyorsunuz. Evet arkadaşlar, her güzel bir şeyin sonu olduğu gibi bugün de bu Tokat videosunun sonuna geldim. Ben deveye bindim bakın. Deveye bindim. Ben kervanla beraber beni nereye götürürse oraya gideceğim. Daha farklı, daha güzel, daha enteresan videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın.